Bugün yüreğimize bir ateş daha düştü. Vatan toprağını canları pahasına koruyan 12 kahraman Mehmetçik şehitlik mertebesine ulaştı. Her biri bir evin umudu, bir annenin duası, bir milletin evladıydı. Şimdi gökyüzünde ay yıldızlı bayrağımızla sonsuzluğa yürüyorlar. Acımız büyük, kalbimiz yaralı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve aziz milletimize sabırlar diliyoruz. Türkiye, uzun süredir Irak'ın kuzeyinde yürüttüğü Pençe Kilit Harekatı kapsamında PKK'ya ait sığınak ve mağaraları tek tek imha ediyordu. Bu harekat alanlarında, özellikle dağlık ve mağaralı bölgelerde çok sayıda tünel, depo ve sahra hastanesi tespit edildi. 6 Temmuz 2025 tarihinde PKK'nın daha önce saha hastanesi olarak kullandığı 852 rakımlı bir mağarada arama tarama faaliyeti yürütülüyordu. Amaç, Mayıs 2022'de PKK saldırısı sonucu şehit düşen bir piyade üsteğmenin naaşını bulmaktı. Mağaraya giren askerlerden bazıları solunum güçlüğü, baş dönmesi ve bayılma gibi belirtiler göstermeye başladı. Mağara içindeki havanın dar, havalandırmanın sınırlı olması nedeniyle 19 asker renksiz, kokusuz metan gazına maruz kaldı. Hemen yardım çağrıldı ve destek timleri sevk edildi. İlk açıklamada 5 asker müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Ertesi gün toplam 7 asker daha şehit düştü. Böylece şehit sayısı 12'ye yükseldi. 12 askerimizin şehit olmasına sebep olan metan gazı nedir? Metan, bir karbon ve 4 hidrojen atomundan oluşur. Doğada organik maddelerin çürümesiyle ortaya çıkar. Bataklıklarda, hayvanların bağırsaklarında, çöplüklerde, yer altındaki madenlerde ve eski hastane tarzı barınaklarda oksijen tükenir, metan konsantrasyonu tehlikeli seviyelere ulaşabilir. Ama onu bu kadar tehlikeli yapan şey fark edilmemesidir. Ne kokar ne renklidir. Bu yüzden insanlar onu fark etmeden içine çekebilir. Metan, bulunduğu ortamda oksijenin yerini alır. Bu da nefes almayı imkansız hale getirir. Özellikle kapalı alanlarda, mağaralarda, tünellerde, madenlerde ve çöplüklerde görünmeyen bir düşmana dönüşür. Ayrıca metan yanıcıdır. Havadaki belirli bir oranla karıştığında küçücük bir kıvılcım bile devasa bir patlamaya neden olabilir. Metan sadece insanları değil, dünyamızı da tehdit ediyor.
Karbondioksitten tam 25 kat daha etkili bir sera gazı olan metan, küresel ısınmanın görünmez suçlularından biri. Bu olaya ilişkin Abdullah Ağar'a göre mağara daha önce patlatılarak kapatılmıştı ve açıldığında içinde birikmiş metan gazı boğulmacaya yol açtı. Peki biz bu tehlikeye karşı neler yapabiliriz? Gaz dedektörleri, iyi havalandırma sistemleri, oksijen maskeleri ve bilinçli personel eğitimi, bunlar bu görünmez düşmana karşı bizim tek savunmamız. Ama maalesef savunamadık. Olayın sonrasında gazı soluyan askerler hastaneye sevk edildi. Bazılarının durumu kritik, bazılarının iyileşme sürecinde olduğu bildirildi. Şehit olan askerler için Hakkari ve Şırnak'ta askeri törenler düzenlendi. Daha sonra cenazeler memleketlerine gönderilerek binlerce kişinin katıldığı törenlerle toprağa verildi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bölgeye giderek hem olayla ilgili inceleme yaptı hem de şehit ailelerine taziyelerini iletti. Bu olay PKK'ya karşı uzun süredir devam eden ve sık sık mağaralarda sürdürülen askeri operasyonlarda gaz birikimi riskinin ne kadar ciddi olabileceğini gösteriyor. Türkiye ve PKK arasında Mayıs 2025'te başlayan müzakere sürecine rağmen bölgede aktiviteler devam ederken uzmanlar mağaralı operasyonlarda mutlaka dedektör, havalandırma ve oksijen desteğiyle güvenlik önlemleri alınması gerektiğini belirtiyor. Onlar sadece görünür düşmanla değil, görünmeyen tehlikelerle de savaştılar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.